Günaydın. Yıllar önce birkaç kere yaptığım bir konseptti YouTube'da vlog çekmek. Şu an yatay formatta daha iyi hissediyorum kendimi. Daha uzun konuşmak istiyorum. Size daha fazla şey göstermek istiyorum. üç beş saniye bir şey paylaşmaktan sıkıldım. Yüzümü yıkayacaktım. Yulafı ıslatmanın daha mantıklı olduğunu düşündüm. Hazırlanıp geliyorum. Ben bir yoga eğitmeni oldum. Ben bu dönem ertelediğim ne varsa onlara tik atmaya karar verdim. Müzikle de ilgilenmeye karar verdim. Çünkü neden ilgilenmeyeyim? Bugün ilk yan flüt dersime gireceğim. Bunların hepsini yaparken ne yapıyorum? Yoga yapmak, spor yapmak. Şu an hayatımda hem işte yan flüt ve hem de İngilizceyi geliştirmek gibi bir sekmeler de var. Kendimi maruz bırakıyorum. Sürekli vlog dönüyor. Bu işi zaten hayatına disiplin etmiş insanlardan, başarılı diyebileceğimiz insanları sürekli izliyorum. Onların hayat tarzını görüyorum. Bilinçaltıma aslında bunu yerleştiriyorum. Yani olmak istediğin hal bu Tomris. Seçimlerini ona göre yap ve her an aslında günümü seçerken bunu ertelemek, beslenmeme dikkat etmemek, işte dışarıdan söylemek, tatlı yemek falan. Beni Instagram'dan zaten takip ediyorsanız sezgisel beslenme ve bu konuda kuralsız aslında katı bir yerde olmadığımı bilirsiniz. Ama tabii ki de insanın o nefsi konuşuyor yani işte sürekli tatlı yersem şekerle beslemiş olurum kendimi ve bu da sezgisel beslenmeye aslında uygun bir şey değil. Çünkü şeker aslında ihtiyacımız yok. Özellikle benim vücuduma hiç iyi gelmiyor. Hatırlatıyor oluyorum kendime. Nasıl biri olmak istiyordun? Günün nasıl geçsin istiyordun? Nasıl bir enerjide olmak istiyordun? Örnek insanları gördüğümde, yani bunu zaten yapan, bunu yapan tek ben değilim. Bir alışkanlığa başladığımızda öyle hissediyoruz. Yani işte ben sabahları erken kalkıyorum, wow. Tek erken kalkan sen değilsin. Haftada beş kere antrenmana gitmeyi kafanda büyütürsen, yani sanki bunu tek yapan senmişsin gibi. Öyle bir ihtimal yokmuş gibi. Çünkü bir alışkanlık hayatımıza yeni giriyorsa öyle bir ihtimal hayatımızda yok yani. Senin yaşamın haftada beş gün antrenmana giden personanı bilmiyor. Öğretmen lazım. Bunu öğretirken de yalnız olmadığını hissetmesi lazım. Yani işte o yüzden haftada belki yedi kere antrenman yapan <laughs> insanları izleyip sen kendine uygun olanı seçmelisin. Ben üç kere gidiyorum. dört olursa da ağırlığı esneklik için kullandığım, daha işte kardiyo, karın çalıştığım bir şekilde oluyor. Bu şekilde size de birazcık tavsiye vermek istedim. Şimdi bir şeyler yiyip flüt dersine gireceğim. Fa, mi, fa, mi, fa, mi. Bana bak, mi. <laughs> Bu notaları çıkarmak daha kolay benim için. Aşağıya doğru indiğimde bu notaları çıkarmak biraz daha yavaşlık, dikkat, sakinlik istiyor. Böyle çok sakin bir şekilde üflemek. O yüzden buradaki ses güzel çıkarken buradaki bakın şöyle çıkıyor.
Sert oldu. O yüzden daha yumuşak, daha yumuşak, daha yumuşak yapabilirsin. Yapabilirsin. Hayatın böyle temel yasaları var. Yavaşlamak, basit, en yavaş haliyle o şeyi yapabilmek. Çünkü yavaşladığında farkındalık var aslında. Hızlı yaptığında yapı vermiş oluyorsun. Nasıl yaptığının farkında değilsin. Ama bir şeyin yavaşını yapabiliyorsan onu her türlü yapabilirsin. Felsefeyi biliyorum, bunu hayatıma almaya çalışıyorum. Ama benim kadar e, Koç burcu biri için birazcık challenge oluyor. Hadi spora gidelim. Karbonhidrat alacağız, enerji versin. Normalde her gün en az iki yumurta yiyorum. Bugün canım hiç istemedi. Akşam zaten balık yiyeceğim. O yüzden B C A hazırladım yanıma. Önermiyorum, tavsiye etmiyorum. Kendim kullanıyorum şu an. Kullanıp yapacağım bir de. Hiçbir zaman düzenli kullanmadım spor yaparken. Bu kez düzenli kullanınca ne olacak merak ediyorum. O yüzden kullanıyorum. Hmm. Hı hı.
Üzerimi değiştirip geldim. Siyah takım. Çünkü benim en iyi hissettiğim renk siyahtır <laughs> aslında. YouTube kanalımın rengarenk olduğuna bakmayın. Turuncu bir taytla spor salonuna asla gidemem herhalde. Benim spor salonum evime çok uzak. Spor salonlarını da beğenmediğim için iyi bir tesis olsun diye oraya yazılmıştım. Ama bugün vaktim az olduğu için günübirlik giriş yapıp hem bir salona bakacağım bana alternatif olsun diye. Hem de bir koklayacağım <laughs> nasıl bir <laughs> ortamı var, gidebileceğim bir salon mu diye. Kesin siyah giyinmem gerekiyor.
Umarım orada çekim yapmama bir şey demezler. Ki böyle çok hani şey bir yere gidiyorum. Yeni spor salonu alt tarafı <laughs> yani. Bu kadar çok önyargı neden Tomris? Görüşürüz.
Ah le le ah le la. Yani çok ciddi bir şey olmamakla birlikte annem kaza yapmış. Paçacının önünde kaza yaptığı için bir kelle paça içeceğiz şimdi mecbur. Çok tuzlu. Pardon.
Bahçeden babanla pazar günü yatıyoruz ya.
Ay yandım. Ay, yandım. Allah.
Ama buranın mezesi çok.
Allah. Köz yedim ben. Köz. Ateş, yanan ateşin közünü yedim.
Derin bir nefes al burnundan, verdiğin nefeste bırak kendini, bacakların üstüne. Şimdi kendine şu soruyu sor. Bu hayatta neleri mış gibi yapıyorsun? Neleri öyleymiş gibi davranıyorsun?
Böyle bir kaşıkla şimdi tavuk pilav yiyip günü kapatacağız.